Selamun aleyküm arkadaşlar. Birkaç günlük aranın ardından GeForce Skin'de yine aktifiz. Bu saat dört olmasına rağmen beş bin kişi aktif amına koyayım. Neyse. Promo kod kısmında arkadaşlar TURKGUCU yazarak bedava kasalar, günlük kasalar, yüzde on promo kod alabilirsiniz. Harici olarak şuraya gireyim. Bunları da şunları sat lan. Heh. Harici olarak neredeydi lan? Heh. Depozit yaparak beş dolar depozit yaparak hepsine katılabilirsiniz. Yani bu açıklanmış. <laughs> Bu U S B. Biz bir tane daha yapabiliyor muyuz lan? Neyse siktir edin. Aa, yeni kasalar gelmiş lan. Bunlar yeni değil mi? Grid Girls. Açalım. Güzel. Allah Allah. Yeni kasalar gelmiş lan. Bir gün girmedik sadece amına koyayım. Başka yeni bir şeyler var mı? Bakayım. Small, small gift ne lan? Dur bedava kasalarımızı alalım abi. Onları almadık. Bu ne lan? Aç. Okey. Kaç para bu? Allah bereket versin. Sat bunu abi. Bir de X P kutumuz vardır. Platinum'dan kalmamış. Level atlamamız lazım. Golden açalım biz de. Okey. Sadece beş yüz dolarımız var lan. Şöyle savaşla bunu katlayalım. Ya da direkt şey mi yapsak? yüzde onluklardan para katlıyoruz zaten. yüzde onluklara mı girsek? En son fena batmıştık diye hatırlıyorum. Bakın yüzde onluklar burada. Ne açsak ne açsak. Şu fena ödüyordu ama çok pahalı. Bu iyiymiş. yüzde on Asimov. Lan iki tane açtık geldi o zaman. Hayda. beş taneden iki tane verdin. bir, iki. Nice. Katladık abi. beş yüzde yedi yüz oldu amına koyayım. Devam. Nerede o yüzde onluklar? Bak yüzde elli su elementali var. yüzde on U S P S. Denesek mi? üç tane göndersem bence gelecek de anlamı ne oluyor? F beş. F beş. Heh. üç tane koydum bence geldi bir tane. Bir tane geldi. Kaç para bu? on üç. Biz kaç verdik? on üç. Okey. Hayda.
Hayda. Ne oluyor? Ne oluyor beyler? Düzgün bir şey ver lan. yirmi dört dolar. Buradan battık. Buradan fena batıyoruz ha. yedi yüz dolarımız vardı. Şu an altı yüz yirmi bir. Abicim hadi. Yıldız ver. Ne oluyor lan? Ödüm koptu amına. Kaç para bu? Minimal bir güzel. Katladık. elli dolar daha katladık. Nice abi. yüzde onluklar katlatıyor bu arada ya. Devam edelim yüzde onluklardan. yüzde on Dragonfire. Aa iki dolar lan. Ama Battle Scared de verebilir. Okey. beş tane deneyelim. iki tane verdi. Oğlum bari bir tane vereydin lan. E yine vermedi. Hani yüzde ondu? on tane açtık zaten. Bir tane. Bir tane daha vermen lazım. Şunu da verseydin keşke. Şu F N olsa güzel olur. Wheelborn. Beğenmedim beyler. Burayı beğenmedim. Başka kasalara bakalım. Nerede lan onlar? Heh. Burası. Şimdi Gloves deneyebilir. Gloves deneyelim ya. Burası iyi diye hatırlıyorum. üç tane koydum. Ah. üç tane daha koydum. Şu kal. Nice. Gerçi bu ucuz. Bu ucuz ki. Şey değil mi? Burası çok riskli ya. Çok pahalıymış burası. Geçelim buraya. Çok paramız yok çünkü. iki üç bin dolarım olsa denerim de biraz. O kadar yok yani. yüzde on A K deneyelim dört tane. Bir tane verdin. Bir tane lan. Ananı sikeyim. Bari yıldızı verelim. Şimdi verdin. Şunu ver bari ya. sekiz tane açtık vermedi. Şu an iki tane açıp almamız lazım. dört tane açtım ben. Heh, nice. Güzel. Güzel bir şey. Oo. Field tested. Katladık beyler. İki katına katladım yani gördünüz. Bana soranlar oluyor. Bu G dörtte ne yapayım, ne edeyim, işte hangi kasayı açayım falan filan diye. Ben hep diyorum. Kasa savaşı yapın. Eğer kasa açmak istiyorsanız da yüzde onlukları açın. yüzde onluklar ödüyor. Yoksa bu pezevengi açın. Bu da ödüyor. otuz dolar verdim. Kaç aldım? Alamadım. Bir otuz daha verdim. <clears throat> Bir otuz daha verdim abi. Ananı, ananı sikerim ha. Heh. Öyle. Daha çok ver. Ne oluyor lan buna? Heh. Güzel.
Vay be. Tekte. Hayır sen verir miydin lan manita? Tamam bir, birkaç tane de savaşa girip çıkalım ya. Kafi. Katladık zaten amına koyayım. Şunu tokatlayalım. Bu kim? Türk mü bu? Yok. Normal açmış üç tane. Okey. Oğlum yanlışa girdik ya. on dolara girecektim. iki buçuk dolara girdim amına koyayım. Sen kazan lan. Yen beni amına koyayım. Güzel. Oğlum yendim çocuğu galiba. Kusura bakma kanka. İyi de kazandık lan, sekiz dolar amına koyayım. iki buçuk verdik, dört katına katladık amına koyayım. Güzel. Sat abi. Hepsini satıp basacağım tamam. Çünkü bir tane izleyicim bana kızmış. Hepsini sata niye basmıyorsun yarram demiş. Haklı. beş tane kasa okey. Aa üçümüz de insanız lan. Türk mü bu? Değil galiba. Mika. Bu, bunu ben yenmiştim galiba lan. Bu önde. Şuradaki kasa önemli. Şu Pikra. Pika. Okey. Öndeyiz şu an. Okey. Önemli kasaya geldik. Kaybettik abi. Yo yendik lan ucu ucuna. on bir dolar. Zarardayım ki bacısını. Yo on bir dolar değil. yirmi iki yirmi yedi dolar falan. Aynen tam yirmi yedi dolar. Oğlum benim matematik ne böyle ya. Hepsini sat. Heh, comfortable ya moruk. Son bir tane daha savaşa girip çıkalım. Ama güzel sağlam bir savaş olsun şöyle bir. Bu kadar da değil. Bunlar YouTuber zaten ya. Baksana adam elli tane şey açmış. Savaş açmış. O kırk bir bin dolar ne orospu çocuğu. Nox. Demo amını sikmişler. Normal insan yok mu ya? altı dolar. beş dolar. elli bir gel bakalım. Johnny Sins mi lan bu? Az siktir. Johnny Sins'le versus. on sekiz tane kasa koymuş. Senin ben kafatasını sikeyim ya. Gerçi o benimkini siker. Bot önde. Burası bitmez ki bacısını sikeyim ya. Oha amına koyayım on üç dolarlık çıkarttık pezevenk ya. Okey. Kimse yıldız çıkaramadı lan.
Hala yıldız yok. Ya ben çıkarsam ne olacaktı mesela? Ne oldu lan? Heh, geldik. Vay amına. Çocuk yendi bu arada. Hiç hiç beklemeye gerek yok. Kaybettik. Johnny Sinsem de. <laughs> Neyse neyse. Kapatalım arkadaşlar. Videonun kapağı da çıktı. O ses ne lan? O ses bence iki tane daha kasa açın sesiydi. Hemen açalım abi. Nerede? yüzde on Luxury gel buraya. İki tane koydum. Az siktir. Oh. Uy, nice amına ke. Katlamış mı olduk? Bir tane şimdi açsaydım ne olacaktı? Ulan amına yarram sokayım ya. Neyse kaçalım abi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.